Ve ilk düdük sesi geliyor. Mücadele başlıyor. Ianis Hagi. Savunma arkasına doğru iyi bir pas gönderdi şimdi. Luis Huang cezalara girdi. Döndü ortaya doğru. Tehlike var, ikili mücadele. Hakeme döndü. Oyun devam ediyor. Luis Huang ceza alanı içinde yaşananlar. Alexander Zubkov havalandırdı onu açıya doğru. Onu açıyor. Açtı top ceza alanı içinde. Tehlike olabilir. Atak sürüyor. Şut pozisyonu dışarıya. Olay be. Zubkov. Faul beklentileri var. Oyun devam ediyor. Savunma arkasına bir koşu var şimdi. Sağ kanada Onana kalesinden çıktı. Kontrol etti topu. Mustafa. Süratlendi yine. Mustafa gidiyor. Ceza alana sokuluyor. İçeriye onuachu döndü. Onuachu gol pozisyonu. Onuachu topu ağlarda gol. Onuachu. Onuachu attı. Trabzonspor bir sıfır önde. Dakika on altı. Önce çok iyi kontrol edemedi belki ama Ertuğrul çıktı. Bu ikili hamle yaptı topa. Son kez dokunan Paul Onuachu. Süper Lig'de sekizinci golü. Golde payı çok büyük. Andre Onana ve Mustafa Eskihellaç ikilisinin ilk anda topu ayağından açmış göründü. Paul Onuachu ama hamle yapma şansı buldu. Ertuğrul çıktı ve son kez Onuachu top ona çarpıyor. Maestro yerde. Oyun sürüyor. Faul bekliyor Maestro. Şimdi topla buluştu. Olay Bey kaleye baktı, vurdu dışarıya. İkinci kez deniyor. İkinci kez etkili bir vuruş. Hader Conay. Elia Meşer. Girdi içeriye doğru. Yaptı ortayı. Ceza alanı uzak bölgeye açıldı Enes. Bir kez daha sağ kanada. Alexander Zubkov. Orta hazırlığı yaptı. Ortayı ceza alanı bir kafa dışarıya. Tim Şabol Folcarelli. Orta geldi. Kafayla çevrilen top uzak bölge. Enes. Üstten out. Enes Keskin.
Folcarelli'ye top gelmedi. Makuta. Şimdi Alanyaspor şans buldu. Şut pozisyonu. Vuruş dışarıya. Maestro. Onana topu kazandıramadı arkadaşına. Ümit. Ümit'in pası Hacı'ya. Hacı'dan savunma arkasına. Ceza alanı için şut Onana. Uyca Uvank vurdu. Kapattı köşede. Andre Onana. Ceza alanı çok hareketli. Hacı yaptı ortayı Makuta. Kale alanı üzerinde müdahale. Ters kanada Enes Keskin'in olduğu yere. Enes ceza alana döndü. Hacı çevirdi içeriye. Kademede müdahale Makuta önünde buldu. Makuta dışarıya. Gaius Makuta. Ümit içeriye döndü. Yani Hacı'nın pası ceza alanında Enes var. Enes ilk anda ortalamadı. Yerde kaldı bu arada yardımcı hakemin offside bayrağı havada. Pozisyonu hatırlıyoruz. Enes'in pozisyonu için offside bayrağını kaldırdı Süleyman Uzay. Karşısında Zubkov. Sıyrıldı ondan. Enes uzak mesafe sol kanada döndü. Ümit destek verdi. Ümit çevirdi içeriye. Tek vuruş şansı olmadı. Hacı'den bir vuruş daha Hadergjonaj. Florent Hadergjonaj dışarıya. Hadergjonaj. Sağ kanattan yeni bir şans arıyor konuk ekip. Orta hazırlığı. Orta geliyor içeriye doğru uzak bölgeye. Enes gol pozisyonu. Enes Onana ikinci hamle Folcarelli. İbrahim. Maestro. Ianis Hagi kaleye baktı. Sert vurdu. Süper gol. Süper gol Ianis Hagi. Harikulade gol. Hagi imzalı yetmiş üçüncü dakika. Ankara'dan sonra Trabzon'da da babasının esintisini taşıyan bir gol. Ianis Hagi. Ulay taşıyor topu. Hagi'den sıyrıldı. Ceza alana girdi. İkili mücadelede. Gözler hakemde. Oyun devam ediyor. İşte yaşananlar. Ulay çabukluğunu konuşturmak istedi. Pine. Ondan sağ kanada. Zubkov. Zubkov havalandırıyor uzak noktaya. Kimse dokunamıyor. Onuachu. Cezalarında Onuachu. Tüm hatlarıyla savunmada Alanyaspor. Orta geliyor uzak noktaya doğru. Bir kafa dışarıya. Danilo Sikan. Ve maç bitti. Trabzon'da maç bitti. Maçın sonucu bir bir.